Arkadaşlarım günaydın. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size, bu sabah size ben böyle yeşillikli bir yumurta diyeti yapacağım. İzleyin lütfen. üç dört dal e, marul aldım. Böyle kıyıyorum marulları. iki dal yeterli. Evet, böyle kıyıyorsunuz. Bir kasenin içine kırıyorsunuz. iki adet yumurta. Birini tüm kırıyorsunuz. Birinin de sadece beyazını. Sadece beyazını alıyoruz arkadaşlar. Tamamdır burası. İçine istediğiniz baharatı ekliyorsunuz. Ben bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığına yakın, yarım çay kaşığı da karabiber atıyorum. Çok az bir tuz. Hepsini bu şekilde çırpıyorsunuz. Tamamdır. Pişirmeye geçiyorum. Arkadaşlarım bir tatlı kaşığı tereyağı, çok az, böyle çok minnak. Evet, onu eritelim. Bundan sonra devamlı diyet kahvaltı menüleri atacağım. Beni izleyin lütfen. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yorum yapın. Bakın sevgili arkadaşlarım, şimdi marullu omletimizi tavamıza döküyoruz. Bir saniye. Bakın. Evet. Böyle döktük. Güzelce bunu yaydırıyoruz böyle sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi pişmeye bırakıyoruz.
Şimdi e, kıvırcıklı omletimiz, bakın, bakın böyle. Onu alt üst yapıyoruz. Bakın, hop. Evet. Şimdi diğer yüzünü çok pişirmiyoruz. Tamamdır. Kıvırcıklı omletimiz tamamdır. Yeşillikli omletimiz. Bakın arkadaşlarım. Evet, bunu işe giderken yapıp yerseniz gün boyu e, tok kalıyorsunuz. Epeyce bir tok kalıyorsunuz. Gerçekten tavsiye ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.